Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşler, geçen hafta İbrahim Aleyhisselam'ın milletinden, İbrahim Aleyhisselam'ın yolundan bahsetmeye başladık. Konumuz yaşanmış sabrın örnekleriydi. Lakin Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın İbrahim Aleyhisselam'ı övdüğü ayetlerde bizim için örnek olarak önümüze sunmuş olduğu bir ayet vardı. O ayet-i kerime Mümtehine suresi dördüncü ayetti. Allah Azze ve Celle İbrahim'de aleyhisselam ve onunla beraber olan müminlerde ve peygamberlerde müminler için çok güzel örnekler olduğunu söylüyor. Eğer bizim Rabbimiz bir şeye güzel örnek diyorsa bizim oraya dikkat etmemiz lazım. Hemen Allah'ın güzel örnek diye isimlendirdiği o amelleri tane tane tek tek hayatımıza geçirmemiz lazım. İbrahim Aleyhisselam'ın bizim önümüze sunulan mücadelesindeki o güzel örneklikler nelerdi? Hatırlayın, hani İbrahim Aleyhisselam kavmine ne demişti? İnna bura'a'u minkum ve mimma ta'budun min dunillah. Keferna bikum ve beda beynena ve beynekumul adâvetu vel bagdâ'u ebeden hatta tu'minu billahi vahde. Hatırlayın, İbrahim ve onunla beraber olanlar kavimlerine demişlerdi ki biz müşriklerden ve müşriklerin Allah'ın dışında ibadet ettiklerinden beriyiz ve onları tekfir ettik. Ta ki onlar bir olan Allah'a iman edinceye kadar onlarla bizim aramızda ebedi bir kin ve de ebedi bir düşmanlık baş göstermiştir. Kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam'ın mücadelesine dikkat edin. Şirkten önce müşrikten beri olmuş, onlardan teberri etmiş ve onları tekfir etmiştir. İslam her fırsatta müşriklerden beraatı esas kabul etmiştir. Bu bütün peygamberlerin dininin ortak aslıdır. Şirkten beri olmuş ama müşrikten beri olmamış bir din düşünülemez. Bütün peygamberlerin ortak daveti müşriklerden beri olmaktır. İslam'ın zaten kendisi şirkten ve müşriklerden beraat etmektir. Bugün nice müşrik vardır ki şirkten beri olduğunu iddia edip de müşriklerden teberri etmemiştir. Müşriklerden beraatini ilan etmemişlerdir. Bunlar İbrahim Aleyhisselam'ın yoluna ve milletine muhalefet eden insanlardır. Hamid İbni Atik rahimehullah Mümtehine suresi dördüncü ayet için diyor ki Allah Azze ve Celle bu ayette müşriklerden beraati, şirkten beraatin önüne takdim etmiştir. Bu Allah'ın müşriklerden beraate verdiği önemi kullarına göstermesi için kullanmış olduğu bir üsluptur diyor Hamid İbn Atik rahimehullah. Aynı şekilde İbrahim Aleyhisselam başka ayetlerde kavmine aynı üslubu kullanıyor. فَلَمَّا اِعْتَزَلَهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَكُلًّا جَعَلْنَا نَبِيًّا. İbrahim müşrikleri ve Allah'ın dışında ibadet ettiklerini terk edip onlardan ayrılınca biz ona İshak'ı ve İshak'ı ve Yakup'u verdik ve onların hepsini nebi kıldık diyor Allah Subhanahu ve Teala. Yine İbrahim Aleyhisselam aynı üslubu kullanıyor. Çünkü müşriklerden beraat etmek bütün peygamberlerin üzerinde olduğu İslam'ın getirdikleri tevhidin ta kendisidir. Müşriklerden beraatsiz bir din kesinlikle kabul edilemez. Ha, aynı şekilde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Kafirun suresinde aynı üslubu kullanıyor. Onların şirklerinden, batıl dinlerinden, üzerinde bulundukları batıl dinden teberri etmeden önce Peygamber aleyhissalatu vesselam şirki gündeme getiren, şirki fiiliyata döken müşriklerden teberri etmiş ve onların kafir olduğunu ilan ederek davetine başlamıştır. Kur'an-ı Kerim'e bakın, Ashab-ı Kehf de aynı üslubu kullanıyor. Allah Azze ve Celle Ashab-ı Kehf'ten bahsediyor. Onlar Allah'a iman eden bir grup gençti. Onlar dönemin tağutların karşısına geçtiler. Dediler ki bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Tevhidi ilan ettiler. Başka bir ayette Ashab-ı Kehf'in üslubundan bahsederken Rabbimiz dedi ki onlar ne zaman ki onlar fe'vu fe'vu ilel kehfi, ne zaman ki onlar müşriklerden ve onların Allah'ın dışında ibadet ettiklerinden teberri ettiler, onlardan uzaklaştılar, biz onlara dedi ki mağaraya sığının. Yani Ashab-ı Kehf de İbrahim Aleyhisselam gibi önce müşriklerden daha sonra şirkten teberri edip tevhidi gündeme getirmişlerdir. Şimdi bizim Mümtehine suresine çok dikkat etmemiz lazım kardeşler. Bugün tağutlar İbrahim Aleyhisselam'ın milletinin yaşanmasına müsaade etmiyorlar. Onlar İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı gibi müminlerden açıkça dinlerini izhar ettiklerini görünce, onları ve Allah'ın dışında ibadet ettiklerini, tekfir ettiklerini görünce hemen onların davetlerine müdahale ediyorlar. Ama bu İbrahim Aleyhisselam'ın yolu, İbrahim Aleyhisselam'ın milletidir. Bugün İbrahim Aleyhisselam'ın milletinden, Mümtehine suresinden bahsedildiğinde hemen birileri müdahale ediyor. Falancayı tekfir etmekle elime ne geçer?
Eğer ki bu mesele önemsiz bir mesele olmuş olsaydı, tekfir meselesi önemsiz ve değersiz bir mesele olmuş olsaydı Kur'an-ı Kerim'de iman ve küfür hükmü olmazdı. Ama Kur'an-ı Kerim'i okuyan her mümin her sayfada mutlaka bu hükümlere, bu hükümlere uğradığını, bu hükümleri gördüğünü görecektir. Bakın kardeşlerim, Allah Azze ve Celle insanları ve insanlara karşı sorumluluklarımızı onlara verdiği isimlerle belirler. Eğer İslam birisine mümin ismi vermişse o bizim kardeşimizdir. Onu severiz. Onun, vele, onun velisi olur, velayetini kabul ederiz. Kız alır, kız veririz. Yönetici olursa itaat eder. Komutan olursa onun ordusu oluruz. İslam birisine verdiği isimlerle ona karşı sorumluluklarımızı belirlemiştir. Eğer İslam birisine kafir ismi, müşrik ismi vermişse onu sevemeyiz. Kardeş kabul edemeyiz. Velisi olamaz, velayetini kabul edemeyiz. Kız alıp kız veremeyiz. Yönetici olursa itaat edemeyiz. Komutan olursa ordusunda savaşamayız. Arkasında namaz kılamayız. Öldüğünde istiğfarda bulunamayız ve cenaze namazını kılamayız. İslam insanlara yapılan muameleleri onlara verilen isimlerle belirlemiştir. Bakın Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de insanları iki sınıfa ayırmıştır ve onlara iman ve küfür ile hükmetmiştir. Huvellezî halakakum feminkum kâfirun ve minkum mu'min. Sizi yaratan odur. Kiminiz kafir, kiminiz mümindir diyor Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle insanları iki gruba ayırmış. İman eden müminleri hidayet ehli olarak isimlendirmiş. Kafirleri ise, küfür ehlini ise delalet ehli olarak isimlendirmiştir. فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللّٰهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ. Allah bir gruba hidayet bahşetti, bir grup da sapıklığı hak etti diyor Allah Azze ve Celle. İslam pis ile temizi, mümin ile kafiri birbirinden ayırt, ayırt etmiştir. Mümin ile pis ile temiz bir değildir. Ve müminlerin de bu ikisini birbirinden ayırt etmesi gerekir. Bu Allah'ın pis ile temiz olanı birbirinden ayırt etmesi içindir. Mümin ile kafiri birbirinden ayırt etmesi içindir. Başka bir ayette Allah Azze ve Celle اَفَنَجْعَلُ الْمُسْلِم۪ينَ كَالْمُجْرِم۪ينَ. Hiç Allah'a teslim olmuş olanlarla suçlu günahkarları bir tutar mıyız diyor Allah Azze ve Celle. مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Ne oluyor size, nasıl hüküm, hüküm veriyorsunuz? اَمْ لَكُمْ كِتَابٌ ف۪يهِ تَدْرُسُونَ. Yoksa sizin elinizde bir kitap var da siz bunları o kitaptan mı okuyorsunuz diyor Allah Subhanahu ve Teala. Başka bir ayette La yestevi ashabun nari ve ashabul cenne ve ashabun ve ashabul cenneti humul faizun. Ateş ehli ile cennet ehli bir olmazlar. Şüphesiz ki cennet ehli kurtuluşa erenlerin ta kendisidir diyor Allah Azze ve Celle. Kardeşler, ayetlere dikkat edin. Allah Azze ve Celle iyi ile kötüyü, mümin ile kafiri, pis ile temizi, cennet ehli ile cehennem ehlini birbirinden ayırt etmiştir. Ve bunları ayırmaya, ayırt etmeyenlere de مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ, ne oluyor size, nasıl hükmediyorsunuz diye onları azarlamıştır. Eğer birisi ben falancayı tekfir etmekle benim elime ne geçer derse, Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce hükme, hükmü birbirine karıştırmış oluruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in bir kısmı müminlere delalet eden, bir kısmı kafirlere taalluk eden hükümlerdir. Eğer bir insan tekfir yok derse, ben kimseyi tekfir edemem derse, o zaman yüzlerce hükmü birbirine karıştırmış olur. Bir de bu ayette Mümtehine suresinde olduğu gibi sadece bu İbrahim Aleyhisselam'la sınırlı değildir. Bütün peygamberler şirkten şiddetle sakındırmışlardır. Bütün peygamberlerin davetinin aslı şiddetle şirkten sakındırmaktır. Peki neden özellikle peygamberler şirk konusunun üzerinde durmuştur? Özellikle toplumları ve kavimleri şirkten beraate, şirkten teberri etmeye davet etmiştir. Bu konunun üzerinde durmuştur. Çünkü şirkin hem dünyada hem ahirette bir karşılığı vardır. Şirkin dünyada nasıl bir karşılığı vardır kardeşler? Şirk en büyük zulümdür. Yani bir insanın dünya hayatında yaptığı en büyük zulüm Allah'a şirk koşmasıdır. Ve zulüm mertebe mertebedir. Allah'a şirk koşmak bu, bu mertebenin en üstüdür. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki İnne şirke lezulmun azim. Şüphesiz ki şirk en büyük zulümdür diyor Allah Subhanahu ve Teala. Allah'a şirk koşan bir insan zalimlerin zalimidir. Allah'a ait olan bir hakkı Allah'tan başkasına verdiği için adaletsiz davranmış ve nefsine zulmetmiştir. Bundan ötürü zalimlerin zalimi olmuştur. Allah'a şirk koşmanın dünyada nasıl bir karşılığı vardır biliyor musunuz kardeşler? Allah'a şirk koşan insanın kalbi dünyadayken mutmain değildir. Hep bir şüphe içerisinde, hep bir korku içerisinde kulluk etmeye çalışır. Allah Azze ve Celle Allah'a şirk koşan insanların ruh halinden bahsederken diyor ki Allah'a şirk koşmayın. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللّٰهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْتَفُهُ الطَّيْرُ اَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ. Allah'a şirk koşan kimsenin durumu şöyledir. Yüksekten yere düşen Ve daha yüksekteyken kuşların cesedini parçalamak için yarıştığı kimsenin durumu gibidir diyor Allah Azze ve Celle. Yüksekten düşen insanlar korku içerisindedirler. Çünkü başına ne geleceğini kestiremez. Başına ne geleceğini bilemez. Bundan ötürü de kendisinden emin değildir. Bu Allah'a şirk koşan insanların ruh halidir. Sürekli bir korku, sürekli bir tedirginlik, güvensizlik içerisindedirler. Ve Allah'a şirk koşan insanlar hep şüphe içerisindedirler. Çünkü kimi razı edeceğini bilemezler. Birden fazla sahte ilaha kulluk ettikleri için, birçok batıl olan ilahı razı etmeye çalıştıkları için bir türlü kendilerinden emin değillerdir. Bu da onların dünyadaki ruh halleridir. Peki Allah'a şirk koşanların, Allah'a şirk koşmanın ahirette nasıl bir karşılığı vardır? Neden peygamberler şirk konusunun özellikle üzerinde durmuş, şiddetle bundan sakındırmıştır? Çünkü Allah Subhanahu ve Teala ne surette olursa olsun kendisine şirk koşulmasını kesinlikle bağışlamayacağını söylüyor. İnna Allaha la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Şüphesiz ki Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Alim de olsa, cahil de olsa Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Şirkin dışında kalan günahları dilediği kimseler için bağışlar diyor Allah Azze ve Celle. Allah kendisine şirk koşana cenneti haram kılmıştır. Müşriğin cennete girmesi mümkün değildir. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللّٰهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللّٰهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ. Kim Allah'a şirk koşarsa muhakkak ki Allah cenneti ona haram kılmıştır. Yani Allah'a şirk koşan bir kimsenin cennete girmesi mümkün değildir. Cennete girmesi yasaktır diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi bazı insanlar var, kıldıkları, yaptıkları amellere güveniyorlar. Kıldıkları namazlara, tuttukları oruçlara, verdikleri infaklara, kıldıkları gece namazlarına güveniyorlar, amellerine güveniyorlar. Şirk öyle bir amel ki amellere bulaştığında o amellerden kesinlikle bir eser bırakmaz. Şirk bulaştığı bütün amelleri boşa çıkartır. Allah Azze ve Celle peygamberine bir ayet indiriyor. وَلَقَدْ اُوحِيَ اِلَيْكَ وَاِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ. Andolsun ey Muhammed, sana ve senden önceki bütün peygamberlere şu vahyedildi. Yani bu senle sadece seninle alakalı bir durum değildir. Bütün peygamberlere şu vahyedildi. لَاِنْ اَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Eğer şirk koşarsanız yaptığınız bütün ameller boşa gider ve siz yaptığınız amellerin karşılığını görmeyerek hüsrana uğrayanlardan olursunuz diyor Allah Azze ve Celle. İslam alimleri bu ayeti tefsir ederken ne demişler? İmam Kurtubi bunlardan bir tanesi. Aslında bu ayet buradaki hitap peygamberlere değil, peygamberlerin üzerinden ümmetleredir. Yani peygamberlerin dahi bu konuda bir toleransı yokken ey insanlar, sizin ve bizim durumumuz nasıl olur?
Allah'a şirk koşarsan yaptığın bütün ameller boşa gider. Kıldığın namaz, tuttuğun oruç, verdiğin infakların hepsi boşa gider. Çünkü şirk yapılan bütün amelleri boşa götürür. وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Allah peygamberlerden bahsediyor. Onları övüyor. Onlar sıddıktı, onlar sabırlıydı, onlar Allah'a güvenen, dayanan kimselerdi. En sonunda onlar için diyor ki eğer onlar da Allah'a şirk koşmuş olsalardı yapmış oldukları bütün ameller boşa giderlerdi. Şirk böyle bir amel. Şirki Allah affetmeyeceğini söylüyor. Şirk koşana merhamet etmeyeceğini söylüyor Allah Subhanahu ve Teala. Ve şirkin bütün amelleri boşa götüreceğini söylüyor. Bundan ötürü peygamberler davetlerine başlarken önce kavimlerin içerisinde bulunan haramlardan onları kurtaralım. Önce onlara şeriatın bazı vaciplerini anlatalım dememişler. Peygamberler kötülüğün kaynağına yönelmişler. Onları dinlerinden çıkaran şey neyse tekrardan onları dinlerine götüren şeyin aslına yönelmişler ve onları şirkten sakındırmışlar. Şirk konusunda şiddetli bir şiddetli davranmışlar. Bundan ötürü bize İbrahim Aleyhisselam'ın mücadelesine baktığımızda bunu açık seçik olarak görüyoruz. Bir de Mümtehine suresinin son, sonunda Allah Azze ve Celle İbrahim'in milletinden bahsederken diyor ki onlar, o müşrikler bir olan Allah'a iman edinceye kadar onlarla bizim aramızda ebedi bir kin ve de ebedi bir düşmanlık baş göstermiştir diyor Allah Subhanahu ve Teala. Bu düşmanlığın sebebi dünyalık veya şahsi sorunlar değildir. Bu düşmanlığın sebebi sadece iman ve küfür ile alakalı bir durumdur. Bundan ötürü Allah'a şirk koşanlara İbrahim Aleyhisselam ve onunla beraber olanlar düşmanlık yapmıştır. Bu İbrahim'in milletidir. Müminin kimi seveceğine, kime buğz edeceğine, kimi dost kabul edip kimin kimi düşman kabul edeceğine alemlerin Rabbi olan Allah Subhanahu ve Teala kabul eder. Bundan ötürü Allah'a şirk koşan insanlar sadece Allah'a ibadet edip şirki terk etmedikleri müddetçe onlara ebedi bir kin ve ebedi bir düşmanlık gösterilmesi gerekiyor. İşte bu İbrahim Aleyhisselam ve ona tabi olanların yoludur. Bundan ötürü bizler de davetimizde İbrahim Aleyhisselam'ı kendimize örnek almak zorundayız. Çünkü Allah Azze ve Celle peygamberine dahi davetinde, mücadelesinde, sabrında, Allah'a olan güveninde, teslimiyetinde tamamıyla İbrahim Aleyhisselam'ı kendisine örnek almasını emrediyor. Peygamberin emredildiği şeyle bizler de emredildik. Onun için İbrahim'de bizim için çok güzel örnekler vardır. Aleyhisselam bu örnekleri hayatımıza geçirmemiz gerekiyor. İbrahim Aleyhisselam'la ilgili kısmı inşallah bitirdim. Allah'ın izniyle haftaya İbrahim Aleyhisselam'ın davetinden, ondan sonra başına gelen imtihanlardan bahsetmeye devam edeceğim. Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'ın milletine hakkıyla uymayı, Ondan yüz çeviren insanlardan olmamayı bizlere nasip etsin. Rabbim İbrahim Aleyhisselam'ın mücadelesi gibi bir mücadele ortaya koymayı ve İbrahim'in de mücadelesinden razı olduğu gibi Rabbimizin bizim mücadelemizden de razı olmasını Rabbim bizlere nasip etsin. Allahümme amin ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.